Şehirlerde yeni görülmemiş bir iş kolu düşünen insanlardır. Bunlar karar, yani her insan düşünür, o ayrı bir konu da, bütün işi düşünme olan karar verme, yargılar yoluyla belirleme hadisesiyle karşılaşıyoruz. Bu insanlar üç ana kolda yargılarlar, hüküm verirler. İnsanlar arasındaki <clears throat> anlaşmazlıkların halli bu hukuktur. İnsanların bireysel sağlıklarının e, sağlanması, bu sağlık bozuldu mu yeniden nasıl tesis edilir? Bunun cevabını getirmeye yönelik yargılar, hekimlerdir bunlar.
Hekimler diyor.
E, teşhis ve tedavi hususunda. Tabii e, hekimlik bu şehirleşmeden çok öncelere de uzanır. Ama e, orada önemli ölçüde dine ve bir takım alışkanlıklara bağlıydı.
Bu otacılık dediğimiz şey.
Otacılık dediğimizde,
Şifacılık.
Şifacı.
otacılık dediğimiz çok doğrudur. Otacı hem hekimlik yapıyor, tabiptir, hem de aynı zamanda eczacıdır. Bitkilerden hangi e, arızaya, hangi sağlık bozukluğuna e, yararlı ol, olduğu bitkinin e, bunu tespit ediyor ve bu tespitinin sonucunda o bitkiden ilaç imal ediyor. Üçüncü büyük yargı meselesi toplumu bir bütün olarak yönleni, yönlendirip yönetme meselesidir. Bu da siyasettir. Çok kısa geç, geçerek, çünkü bunları uzun boylu ele aldık. Burada siyaset karşımıza çıkıyor. Nihayet bu yapı şehirleşmenin iktisat, siyaset ve hukuk üzerinde yükselmesi, gelişmesi bize devleti getirecek. Devletin hukukunun e, hüküm sürdüğü toprak parçası vatandır. Bunun üstünde yaşayan insanlar o devlete hukukça, hukuken bağlıysalar, bağlıysalar bunlar vatandaştırlar. O devletin idare şekli e, hükümdarlıksa tabaadan bahsediyoruz. Cumhuriyetse vatandaş oluyor. İkisi de aynı kapıya çıkar. Yurt apayrı bir olaydır. Manevi bir olaydır. Doğduğun, büyüdüğün ülke, toprak yurdundur. Sadece doğduğun, büyüdüğün anlamda da değil. Senin büyüklerin, annem, babam, büyük babam, büyük annen vesaire vesaire vesaire. Doğmuşlardır, ölmüşlerdir. Mezarları buradadır. Bundan dolayı başka ülkelere oranla sen o A ülkesine doğup büyüdüğün, geliştiğin, terbiyesini aldığın, toplumun yaşadığı ülkenin toprakları sana yurtturlar. Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki ben Kanada'ya göçtüm.
Allah muhafaza.
<laughs> Kanada'ya göçtüm. Kanada'da yaşıyorum, çalışıyorum. Vatandaşlığı da aldım. Kanada bana vatan olur. Ama yurdum değildir.
Peki mesela bizim yurdumuz şu anda, benim kafam biraz orada karışıyor. Türkiye mi? Türkiye elbette ki yurdumuz. Hani mesela Ötüken benim yurdum mu?
Evet, tabii.
Ya da ne bileyim e, Horasan benim yurdum mu?
Hayır. Değil.
Heh.
Orası ata yurdu.
Ata yurdu.
Yani o bizim hayalimizde kalan bir şey. Yurtta somutluk var.
Yurtta somutluk var. Hatta işte biz çok özel bir millet olduğumuzdan
Sürekli.
hiç yerimizde duramamışız. Hep sürekli hareket halinde kalmışız. Bizde ülke bütünlüğü anlamında yurt olmamıştır. Yerleştiğin yahut da kısmen yerleştiğin, göçerken kısmen yerleşiyorsun, tam olarak yerleşmiyorsun. O toprak parçası sana yurt olmuştur. Ve bu, mesela soruyorsun adama nerelisin diyorsun, memleketin neresi? Memleketim Yozgat. Memleketim ne bileyim ben Van diyor. Yani yurt olarak orayı anlıyor. Bayağı yenidir bizde Türkiye'nin yurt olması.